Yazımı kışa çevirdim, karlar yağdı boşa Leyla. Yazımı kışa çevirdim, karlar yağdı boşa Leyla. Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leylam, ne söylesem boşa Leylam, boşa Leylam. Her an gözümde perdesin, nereye baksam sen oradasın. Mevlam arıp vermesin, gövde uçan kuşa Leylam, gövde uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam. Teşekkür ediyorum.
Allah, çıktın da çıktın da çıktın da uçtun kız.
Teşekkür ederim.
Ne yaptın sen? Değil mi Sibel?
Hiç bilmiyorum.
Söyledikçe parlayan, pırıl pırıl olan bir ses.
Evet.
Ve ne güzel şeyler yaptın.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kimsin sen? Anlat bakalım.
İsmim Esra Yücel. Kırıkkale'den geliyorum. yirmi iki yaşındayım. Ee, şu an gerçekten yani dilimi yuttum, öyle diyebilirim. Çok sevindim döndüğünüz için. Teşekkür ediyorum. Neşet Ertaş hayranıyım ben. Onu belirtmek istiyorum. Ee, İç Anadolu'da zaten hani yürekten söyleniyor türkülerimiz. Ee, ayrıca Neşet Ertaş'ı çok sevdiğim için saz çalıyorum. Neşet Ertaş'ın sekiz yaşından beri bağlama çalıyorum, yani saz çalıyorum.
Ne güzel. Ne güzel. Muhteşem.
Ay ne güzel.
Gökhan ve Hakan keşke dönseydi.
Ya sorma.
Ya biz...
Bak şimdi.
Değerli orkestramıza çok teşekkür ediyorum ben, elleri kolları dert görmesin.
Aa. Kız Esra.
Ya burada şimdi gel de söyleme yani. Ne?
Şimdi burada söylememiz gerekiyor. Ne oldu? Biz o kadar çok dolduk ki yoksa var ya böyleyiz yani.
Görüyor musun?
Hani çok istiyoruz basmak.
İstersen geri dönelim.
Aa yok yok öyle demek istemedi herhalde.
Hayır hayır yani...
Dönelim.
De.
Öyle bir şey var mı?
Yok aşk olsun.
Döndür İsmail, döndür.
Aa hayır hayır Hadise hiç bir şey demek istemedi arkadaşımız.
Döndür bizi. Şaka yapıyoruz.
Sus.
Hani siz daha çok türkülerde hani duygu alınca dönüyorsunuz.
Aşığız. Ha, bu arada bu arada bir şöyle söyleyeyim. E, emin ol bütün kardeşlerimiz dahil, bütün jüri arkadaşlarımız hepimiz yani Türkiye aşık olmamak mümkün mü? Nefesler, deyişler bunların hepsi bizim öz kültürümüzün e, sıkılmış böyle özü. E, ondan dolayı hepimiz aynı şekilde e, eminim hayran ve hastasıyız.
Bir de...
E, pardon söyle söyle tatlım.
Yok yok söyle. Yok yok aklımda tutuyorum, tamam söyle.
Söyle söyle. Sen tutma söyle.
Sen... <laughs>
Söyle söyle.
Yok söyle söyle.
Allah aşkına söyle.
Ne olur. Ölümü gör.
Tamam, ben artık söyleyeyim.
Sen söyleme. Sen söyleme artık.
Ölümü gör.
Nasıl ben söylemeyeyim ya? Ben de söylemek istiyorum. Ben de söyleyeceğim.
Hadise sen ne söyleyecektin?
Gitti.
Ama Hadise.
Yok yok seninle alakası yoktu fıstık. Başka bir şey söyleyecektim ama o arada...
Bir tek ben unutmuyorum Allah'tan.
Senden bana geçti. Yanımdasın ya.
Hadise, ilk sen döndün.
Efendim canım.
Onun da farkında.
Evet, evet, evet.
Ben çok sevindim döndüğünüzü görünce ama lütfen.
Biz pek
<laughs>
O da şey dedi
anlayamadık ama
Biz şaka yapıyoruz
herhalde.
olsun.
fıstığım. Şaka yapıyoruz. Tabii ki de hepinizin
Ya
Onlar anlaşıyor zaten.
aklında bir isim olur. Olmaz, gelirsiniz, değişebilir. Bu bir yarışma. Biz hepimiz birbirimizi çok seviyoruz. Sonuçta burada eğleniyoruz ve elimizden geldiği kadar sizlere bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Hepimiz. Ee, bu yüzden rahat olun yani. Böyle şakalaşıyoruz.
bir tane geçen sene İlke miydi? Ha.
Ah İlke'ye buradan
Evet.
Ya evet.
selamlar olsun değil mi? Benim yarışmacım İlke.
Evet.
O da böyle güzel türküler söylüyordu,
Hadisenin
Sivas mıydı?
doğru.
Sivas. Nerede?
o da o da bağlama çalıp
Yok. Sivas mıydı galiba?
Değildi.
türkü söylüyordu böyle aynı sizin gibi. O geldi aklıma.
Aynen, aynen.
Provalarda aslında e, sazımla birlikte gelmiştim. Sonra tekrar karar verdik bu şekilde olması için.
Bir dahaki turlarda yaparsın. Rahat ol İnşallah.
İnşallah, inşallah. Çalmayı çok isterim sizlere.
Daha iyi olur.
Tabii ki de
Biz de görmek
İnşallah.
dinlerseniz.
isteriz.
İnşallah. E, hepiniz gerçekten birbirinizden değerlisiniz.
Siz de öyle.
Teşekkür ederiz.
Sebebi aslında şöyle söyleyebilirim. Adını dağlara yazdım yarim, bulut camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim.